Geçen hafta Peygamber Efendimizin etrafında bulunan engellilere karşı yaklaşım tarzını ele almış, buna en güzel örneklerden biri olarak da Abdullah İbni Mektum'u örnek vermiştik. Hazreti Abdullah'ın gözleri görmemesine rağmen Peygamber Efendimiz kendisini defalarca yerine vekil tayin etmiş, birçok vazifeye getirmiş, hatta müezzini yapmış ve ciddi manada önem vermişti. Bu hafta ise Peygamber Efendimizin en yakınlarından birisi olan Bilal-i Habeşi Hazretleri hakkında bilgi vereceğiz.
Seni seçti Bilal.
Beni mi?
Sesin güzel, kullan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
1997 yılıydı. Hazırlığı bitirdik. İlahiyat Fakültesinde okuyorum. Birinci sınıfa geçtik. Bu arada arkadaşlarımızla birlikte hafta sonunda İslam hukukuna dair Lübab isimli bir kitap takip ediyoruz. Tabii önce evde çalışıyoruz. Daha sonra beraber olup kitap üzerinde müzakere yapıyoruz. Bilemediğimiz yerleri birbirimize anlatıyoruz. Kitaba evde hazırlanırken bir ara dipnotta bir bilgi gözüme çarptı. Bilgide Bilal-i Habeşi Hazretlerinin Ş harfini söyleyemediği, yani konuşmasında hafif bir özrün bulunduğu, Ş harfi yerine S dediğini okudum. Tabii bir öğrenci olarak bunu duyunca bayağı şaşırdım. Şimdi düşünün, Peygamber Efendimizin yanında hepimizin çok sevdiği Bilal Habeşi Hazretleri var ve ezan okurken Ş harflerini söyleyemiyor. Tabii insanın aklına geliyor. Şayet Bilal Habeşi Hazretleri Diyanet'in yaptığı imamlık veya müezzinlik sınavına katılsaydı geçebilir miydi? Veya soruyu biraz daha farklı bir şekilde sorayım. Şayet bulunduğunuz mahalledeki camiye bir müezzin tayin olsa, atansa ve bu müezzin ezan okurken eşhedü en la ilahe illallah yerine eşhedü en la ilahe illallah dese, herhalde birçok insan hemen şu cümleyi söyleyiverir. Yahu Diyanet nasıl insanları tayin ediyor? Yani adam daha Ş harfini söyleyemiyor, adamı müezzin yapmışlar. Yani birçoğumuz etrafımızdaki insanlardan buna benzer cümleleri duyabiliriz. Hatta farkına varmadan biz bile aynı cümleleri söyleyebiliriz. Şimdi müezzinlik vazifesini Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan Bilal-i Habeşi üzerinden değerlendirelim. Bilal-i Habeşi Hazretleri Peygamber Efendimiz'den 10 yıl sonra 581 yılında dünyaya gelmiş. Tabii köle bir ailede dünyaya geldiği için kendisi de otomatik olarak köle olmuş. Köle deyince Mekke'de aklınıza sadece siyah tenli insanları getirmeyin. Mekke'de siyah beyaz her türlü renkten köle insan vardı. Fakat Bilal Habeşi nazarında işi ele alırsak Bilal Habeşi hem köleydi, hem siyah tenliydi, hem de Ş harflerini söyleyemiyordu.
İşte insanların renginden, teninden, sosyal sınıfından dolayı ayrım gözetildiği bir dönemde Bilal Habeşi Müslüman olmuş ve köle olması sebebiyle kendi üzerinde baskılar daha da fazla olmuş. Hazreti Ebubekir Efendimiz kendisini hürleştirmiş. Hazreti Ebubekir tarafından özgürleştirilmiş olmasına ama hiçbir zaman için sosyal alanda yine o farklı bir insan statüsünde değerlendirilmemiş. Yani Mekkelilerin gözünde o yine köle bir insan. İşte Peygamber Efendimizin Medine'de renginden dolayı ayırmadığı, Ş harfini söylemediği için dışlamadığı, sesi gür olması sebebiyle müezzinlik yaptırdığı bir insandır Bilal Habeşi Hazretleri. O dönemde sesi gür olan başka insanlar da olabilir. Ama Peygamber Efendimiz müezzin olarak Bilal Habeşi'yi tercih etmiş. Tabi Bilal Habeşi Hazretleri sadece müezzinlik vazifesi yapmamış, aynı zamanda Peygamber Efendimiz ziyarete gelen misafirleri karşılamış, elçileri karşılamış. Hatta Peygamber Efendimiz devlet olarak topladığı Beytülmal dediğimiz etraftan gelen vergilerin ve zekatların kontrolünü de Bilal'e vermiş ve Efendimizin yine izin vermesiyle etrafa ödemeler yapmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında engelli olduğu halde kabiliyetleri ölçüsünde ön plana çıkarılan bir diğer sahabe ise Muaz bin Cebel'dir. Muaz 18 yaşındayken 2. Akabe biatlarında Müslüman olmuş. Bu andan itibaren de Peygamber Efendimizin yanından hiç ayrılmamış. Muaz uzun boylu ve heybetli birisiydi. Fakat ayaklarından bir tanesi sakattı, yani engelliydi. Bu engeline rağmen Muaz bin Cebel Peygamber Efendimizle alakalı bütün savaşlara katılmış ve daima onun yanında bulunmuş. Peygamber Efendimiz bir ara Muaz'ı Yemen'e vali, kadı ve zekat memuru olarak tayin etmiş. Peygamber Efendimiz Muaz'ı Yemen'e tayin ettiğinde onu şehir dışına kadar uğurlamış, yolculamış. Ve bu esnada ona bazı sorular sormuş. Demiş ki, ey Muaz, sen Yemen'e gittiğinde şayet insanlar senin huzuruna bir dava ile gelirse sen davada neye göre hükmedersin dediklerinde Muaz, Allah'ın kitabına bakarım ey Allah'ın Resulü demiş. Peygamber Efendimiz peki ya aradığını Allah'ın kitabında bulamazsan o zaman neye göre hükmedersin diye sorduğunda bunun üzerine o zaman da Resulullah'ın sünnetine bakar araştırırım ve hükmümü ona göre veririm demiş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz peki ya aradığın şeyi ne Kur'an'da ne de sünnette bulamazsan o zaman neye göre hükmedersin dediğinde Muaz, ya Resulallah o zaman da kendi re'imle kendi görüşümle içtihad ederim demiş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bu cevaba çok sevinmiş ve Allah'ın elçisinin elçisini Allah'ın elçisinin istediği gibi konuşturan Rabbime şükürler olsun buyurmuş. Bu konuşmadan sonra Peygamber Efendimiz kendisine ey Muaz, sen şu anda Yemen'e gideceksin ama ihtimal daha sonra geldiğinde benim kabrimle ve sadece mescidimle karşılaşacaksın dediğinde Muaz çok üzülmüş ve ağlamaya başlamış. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz kendisini teselli etmiş. Peygamber Efendimiz Muaz'ın ilmi yönünü takdir etmiş ve diğer sahabelere içinizde Kur'an-ı Kerim'in helal ve haramlarını en iyi bilen kişi Muaz'dır demiş. Ve daha sonra Muaz ne iyi adamdır diye ona iltifat etmiş. Görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz insanların kabiliyetleri oldukları takdirde engelli olma durumlarını bir kenara bırakarak onlara vazife vermiş ve onları ön plana çıkarmış. Maalesef birçoğumuz itibariyle insanların dış görünüşüne önem veriyoruz ve onların iç güzelliklerini göremiyoruz. Peygamber Efendimizin insanların içindeki güzellikleri görerek 1400 yıl öncesinde onları ön plana çıkarması, onlara vazife vermesi Efendimizin sıra dışı kararlarındandır.